Allah bir insana, bir topluluğa, bir millete, bir devlete ihsan etmiş olduğu nimetleri geri alır mı? Bu sorunun iki tane cevabı var. Evet geri alır, hayır geri almaz. Hangi durumlarda geri alır, hangi durumlarda geri almaz? Bunu kısaca iki ayet eşliğinde izah etmeye gayret ettim. Merhabalar değerli dostlar. Allah bir insana, bir topluluğa, bir millete, bir devlete vermiş olduğu, ihsan etmiş olduğu nimetleri geri alır mı? Soru bu. Hem evet hem de hayır. Evet, o şahsa, o topluluğa, o millet ve devlete, o nimetlerin ihsan edilmesine vesile olan tavır, tutum ve davranışlar eğer bir yerde inkıraza uğrarsa, onlardan vazgeçerlerse, bir iç bozulmaya, bir çürümeye maruz kalırlarsa evet alır. Ama yok. Tam tersi aynı istikamette hayatlarına devam ederlerse, aynı değerleri korumaya devam ederlerse o zaman da hayır almaz. Sosyolojik bir kaidedir bu. Toplumsal hayata baktığınız zaman da, insanlık tarihine baktığınız zaman da, insanların tek tek ya da toplulukların ayrı ayrı konumlarına, durumlarına, hayatlarına, tarihçelerine baktığınız zaman da bunu çok net bir şekilde görebiliriz. Şimdi Kur'an'da bu mevzuyla alakalı iki tane ayetin altını çizeceğim. Birinci ayet-i kerime Ra'd suresi 11. ayet. Diyor ki ayet-i kerimede lehu muakibatun min beyni yedeyh min halfihi yahfazunehu min emrillah. Kişinin önünde ve arkasında Allah'ın emriyle onu kayıt altına alan ve koruma altına alan muakkibatı yani takipçileri vardır. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavm hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bir toplum, bir kavim kendisindekini yani kendini değiştirmediği müddetçe Allah onlarda bulunanı yani onlara vermiş olduğu nimetleri, ihsanları değiştirmez.
وَاِذَا اَرَادَ اللّٰهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ وَمَا لَهُمْ مِنْ دُونِهِ مِنْ وَالٍ. Ama Allah da herhangi bir topluluğun başına bir musibetin, bir kötülüğün gelmesini diledi mi artık onun geri çevrilmesi mümkün değildir. Onların Allah'tan başka da yardımcıları olmaz. Yani onlara yardım edebilecek Allah'tan başka hiç kimse değildir. Şimdi bu ayet üzerinde kısaca duracağım. Ayet-i kerimede lehu muakkibatun dediği yerde muakkibatı koruyucu melekler olarak anlatırlar. Nitekim tefsirlere baktığınız zaman ya da özellikle meallere baktığınız zaman bunu ya hafaza melekleri ya yazı yazan melekler olarak değerlendirir ve öyle meal verirler. Bazıları ise tam tersini söylüyor. Hayır, burada söz konusu olan dünyevi güçlerdir. Allah her şeye nigahbandır. Dolayısıyla insanlar, topluluklar, milletler, devletler gece veyahut da gündüz, açık veyahut da gizli herhangi bir şey yaptığı zaman Allah onun hükmünü icra eder. Yani eğer onlar yanlış bir şey yaptılar ise şayet, o kevni kuralların dışına çıktıysa şayet ona göre bir muamelede bulunur. Yalnız bazı tefsirlerde, ki ben bu görüşteyim, hemen ifade edeyim. Bazı tefsirlerde muakkibat tabirini ta etimolojik manasına kadar inerekten, semantik yorumlar yaparaktan şöyle diyorlar. Diyorlar ki burada bu muakkimat, akabe kelimesinden gelen şey evet söz, hüküm, değer ve akibet, sonuç anlamına gelir. O zaman bu ayete şöyle mana vermek lazım. Ya insanı önünden arkasından izleyen, takip eden, koruyucu olan ahlaki değerler vardır, ahlaki hükümler vardır ve onu tabii ki Cenab-ı Hakk'ın izniyle ve emriyle bu değerler, bu hükümler toplumsal musibetlere, çöküntülere, iç savaşlara, zorluklara, sıkıntılara karşı, çözülmelere karşı korur diyor. Yani buradaki muakkibat aslında uyulması gerekli olan kanunlar, kevni kurallar olarak değerlendiriliyor ki bence bu yorum oldukça ayet-i kerimenin mana ve muhtevasına uygundur. Pekala. O zaman diğer iki manayı reddediyor değilim, yanlış anlaşılmasın, ama bu yine kelimenin ifade ettiği hem semantik hem etimolojik manada hem de tarihsel süreç içerisinde gördüğümüz gerçekliklere bağlı olarak daha doğru diye düşünüyorum. Buna bağlı olarak o zaman sözünü etmiş olduğunuz o değerler, o hükümler, o sözler nelerdir? Bunlar vahyin, Aklı selimin, kalbi selimin, fıtratın kabullenmiş olduğu iyi, güzel, doğru olan şeylerdir. Çok geniş ve çok güzel bir tariftir bu. Yani bir taraftan vahiy evet diyecek, bir taraftan aklı selim ve kalbi selim buna evet diyecek, diğer taraftan da efendim fıtrat, insan fıtratı veyahut da toplumun o işleyen kurallarındaki ifade edebileceğiniz tabiat diyelim isterseniz, onlar bunu kabullenecek. Nedir onlar? İyi, güzel ve doğru olan şeylerdir. İyinin karşıtı kötü, güzelin karşıtı çirkin ve doğrunun karşıtı da yanlıştır. Şimdi hangi insan, hangi toplum, hangi millet, hangi devlet kötüyü, çirkini ve aynı zamanda yanlışı kabullenirse orada bir hayattan söz etmek mümkün olur mu? Pekala, bir başka şekilde de şöyle ifade edebilirim. İşte bu değerler aslında maruf olan şeylerdir. Evrensel olan değerlerdir. Söz gelimi, hırsızlığın yanlış olması gibi. Düşünün, hiç böyle hırsızlıkla alakalı bir şey duymamış ve bilmemiş bir insan olsun. Bir topluma karıştığı zaman birisinin alnının teriyle kazanmış olduğu bir şeyi bir diğeri çalıyor ve onu elde ediyor. Arkasından da onunla bir hayat sürüyor. Hem de mutlu mesut bir şekilde. Dışarıdan ona bakan bir kişi eğer kalbi selimse, aklı selimse, vahiy olmasa bile ya burada adam ömrünü verdi, hayatını harcadı, bu emekle böyle bir birikim elde etti, bir başkası da geldi, hazıra kondu, onu çaldı ve onun sefasını sürüyor. Bu yanlış der mi demez mi? İşte fıtrat derken, işte aklı selim derken kaldı ki vahiy de zaten bunu söylüyor. Vahiy derken kastettiğim şey budur. Mesela beraat-ı zimmet asıldır. Eğer bir insanın suçlu olduğuna dair herhangi bir delil yok ise ortada, somut bir beyan yok ise ortada, bir itiraf yok ise ortada, o insan masumdur, o insan suçsuzdur. Ama gördüğünüz ve bildiğiniz gibi günümüz dünyasında bu kaide tam tersi bir şekilde işletiliyor maalesef. Dolayısıyla bu değerler korunduğu müddetçe, bu kevni kurallara riayet edildiği müddetçe hem insan, hem toplum, hem devlet, hem de millet elbette ve elbette zirvede olacaktır ve hayatını öyle devam ettirecektir. Biz buna Kur'an-ı Kerim'deki innallaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim'i ifade ederken genelde sosyal değişim yasası diye ifade ederler. Yani çok iyi bir değerlendirmedir aslında bu ya da iyi bir üst başlıktır o.
Neden? Çünkü bakıyoruz biz bir tarafta refah, öbür tarafta yokluk, bir tarafta dirlik, öbür tarafta bozgunluk. Sürekli böyle el değiştiren bir mahiyet arz ediyor. İnsanlık tarihçesi içerisinde yer değiştiren bir mahiyet arz ediyor. Neden? Çünkü bu el değiştirmenin, bu yer değiştirmenin temelinde hep ama hep insanların işte o kaidelere, toplumların o kurallara, devletlerin o değerlere uyması ya da uymaması vardır. Uyduğu zaman bir el değiştirme yok. 600 yıl devam eden, 700 yıl devam eden, asırlarca devam eden devletler var. Öyle şirketler var, 6 nesildir, 7 nesildir devam eden şirketler var. Kurmuşlar, ortaya koymuşlar polisilerini. Çok güzel bir şekilde de idare ediyorlar. 6 nesildir, 7 nesildir devam ediyor. Ben Türkiye'de yaşarken Almanya'ya bir üretim yapan bir firmaya, ihracat yapan bir firmayla konuştum da bir oturduk kalktık böyle bir çay kahve muhabbetinde bana o söylemişti. Biliyor musunuz dedi, ben bu malları tırda yükleniyordu mallar. Bu malları Almanya'da bir firmaya gönderiyorum ve bu firma bir aile şirketi 6 nesildir devam ediyor dedi. 7 nesildir devam ediyor dedi. Dolayısıyla hakikaten o değerleri koruduğunuz müddetçe de gördüğünüz gibi bir çözülme, bir dağılma söz konusu olmuyor. Tekrar ifade edeyim. Bu bahsini etmiş olduğum husus hem insan için geçerlidir, hem toplum için geçerlidir, hem topluluk için geçerlidir, cemaat için geçerlidir, hem de milletler ve devletler için geçerlidir. Eğer bir yerde o esaslara uyuluyorsa, adalet hakimse, doğruluk hakimse, demin söylediğim gibi iyilik, güzellik ve doğruluk hakim ise şayet orada belki ilelebet bir hükümferma olma söz konusu olabilir. Ama şunu diyebilirsiniz bana. İyi ama hocam ayeti kerimede diyor ki وَاِذَا اَرَادَ اللّٰهُ بِقَوْمٍ سُوءًا. Bir kavim hakkında bir kötülük dilediği zaman. Anladınız mı? Bir kötülük dilediği zaman diyor ayet-i kerimede. Demek ki Allah bunu diliyor. Hayır, böyle değil. Burada kevni kurallara işaret ediyor Cenab-ı Hak. Burada bir din dili hakimdir. O din dili nedir? Burada ifade edilen mana sizi siz yapan, bu nimetlerin size verilmesine neden teşkil eden değerlerinizi, vasıflarınızı değiştirdiğiniz zaman işte o zaman işin tabii seyri içinde siz geri planda kalırsınız. Elinizden o nimetler alınır demektir. Ne kadar güzel söyler Necip Fazıl, der ki başımıza ne gelirse haktandır. Fakat geliş sebebi haktan ayrılmaktandır. Eğer menfi şeyler geliyorsa başımıza bunun sebebi haktan, doğrudan, güzellikten ayrılmaktandır.
Kader anlayışını da çok güzel yansıtan halkımız arasında bir deyiş vardır. Hepinizin bildiği gibi kula bela gelmez hak yazmayınca, hak bela yazmaz kul azmayınca derler. Tekrar edeyim isterseniz. Kula bela gelmez hak yazmayınca, hak bela yazmaz kul azmayınca. İkinci bir ayet-i kerime var demiştim. İkinci ayet-i kerimede aynen hemen hemen aynı muhtevaya işaret ediyor. Aynı şeyi dillendiriyor. Bu sefer muhatapları farklı. Mekkeli müşrikler için söz konusu bu. Diyor ki ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ لَمْ يَكُ مُغَيِّرًا نِعْمَةً أَنْعَمَهَا عَلَى قَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنْفُسِهِمْ. Bu şundandır. Yani onlara vermiş olduğumuz ya da verilecek olan cezanın sebebi, gerekçesi şudur. Bir millet, o kavim, o topluluk kendinde bulunan o güzel ahlakı, o güzel meziyetleri, o güzel kevni kuralları değiştirmediği müddetçe Allah onlara verdiği nimeti değiştirecek değildir. Ama ne zaman ki tersi oldu, ayeti mefhum muhalifi yukarıda da söyledik zaten, o zaman da o nimetlerini onların elinden alır. Allah her şeyi hakkıyla işitir ve her şeyi hakkıyla bilir. Yani insanlara, toplumlara layık olduğu şeyleri ihsan eder. Yalnız bu ayet-i kerimenin bir ayet öncesinde Enfal suresi 53. ayet bu. 52. ayet-i kerimesini de iyi okumak lazım. Bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Orada da şunu diyor. Kede'bi âli firavun vellezine min qablihim keferu bi âyâtillah fe'ahazahumullahu bizunubihim innallaha kaviyyun şedidul ikab. Bunların gidişi de, bunların gidişatı da, bunların akıbeti de, bunların sonucu da tıpkı Firavun hanedanının ve onlardan önceki kafirlerin tutumları gibi olacaktır, durumları gibi olacaktır. Ne yapmışlardı onlar? Onlar Allah'ın ayetlerini inkar ettiler. O kevni kurallara uymadılar. Günahları sebebiyle de Cenab-ı Hak onlara belaları yağdırıverdi. Allah pek kuvvetli ve azabı şiddet, şiddetli olandır diyor. Yani müşriklerin gidişi de Firavun ve hanedanı gibi olacak. Çünkü onlar da velev ki inanmasa bile şahsi çıkarları doğrultusunda bir sürü etrafındaki o konumlarını kaybedeceğiz endişesiyle nice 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 zulümler ettiler. Ben bu konuda Hoca Efendi'nin kısa bir şey okuyarak sözlerime son vermek istiyorum. Siz kendinizi değiştirmedikçe diye Mart 2008 yılında yapmış olduğu bir sohbetten kısa bir paragraf okuyacağım. Diyor ki, İmrul Kays'a isnat edilen bir sözde iki şey vardır ki onları başlatanlar nerede durduracaklarını bilemezler. Neymiş onlar? Birincisi savaş, ikincisi yangın. Evet, savaşı başlatabilirsiniz, yangını başlatabilirsiniz ama ondan sonra onu kontrol etmeniz mümkün değildir. Belki sizin elinizde değildir. Diyor ki ben buna bir üçüncü hususun daha ilave edilmesi gerektiğini düşünüyorum diyor ve onu da başkalaşma olarak ifade ediyor. Yani bir türlü başkalaşan her türlü başkalaşabilir. Dolayısıyla o kapı hiç aralanmamalıdır diye o toplumsal değişim, sosyal değişim, ferdi değişim yasasına bir şekilde işarette bulunuyor. Bakın o sohbete bir bakarsınız, ben en son paragrafını okuyacağım. Sözün özü diyerekten şunu diyor. Kainatta kudret ve iradenin tecellileri olarak bildiğimiz şeriat-ı fıtriyeye, yani kelam sıfatından gelen ilahi kanunlar mecmuasına riayet etmeyen toplumların veya manevi hayatlarında iç değişikliğe uğrayan milletlerin bugün hakim olsalar da yarınki mahkumiyetleri kaçınılmazdır. Burada millet diyor, siz cemaat anlayın, siz devlet anlayın, siz efendim insan anlayın, siz şirket anlayın, siz vakıf anlayın. Çok rahatlıkla aynı şeyleri oralara da uyarlayabilirsiniz. Baştan beri zaten bunu söylüyorum. Geçmişte inkıraza, dağılmaya uğramış ümmetlerin mezarı sayılan tarih avaz avaz bu gerçeğe haykırdığı gibi bir toplum iç dünyası itibariyle kendini değiştirmedikçe, ruh ve manada dezenformasyona uğramadıkça Allah bahşettiği lütufları geri alarak o toplumun iyi halini tağyir etmez ilahi beyanı da hakimiyet, mahkumiyet, izzet, zillet hususlarında önemli bir hakikati ve Müslümanların hali hazırdaki ciddi bir problemini hatırlatmaktadır diyor ve sözlerine son veriyor. Katılmamak mümkün mü? Bitireyim isterseniz. Hani İbn Haldun'un bir sözü var ya, meşhurdur. Yani toplumlarda, devletlerde insan gibidir, doğar, büyür, gelişir ve ölür diye. Eğer İbn Haldun bunu bu bahsettiğimiz çerçeve içerisinde ele alıp değerlendiriyorsa el cevap evet doğrudur. Ama yok, mutlaka insan gibi toplumlarda ölür gider diyorsa burada bir problem var demektir. Neden? Çünkü insanla toplumu, insanla devleti bu noktada benzetmeniz doğru olmaz. Yani veç şebeh dediğimiz o ortak benzetme noktası çok uyum sağlamıyor. Niçin? Çünkü biyolojik vücudu itibariyle insan Yasin suresinde anlatıldığı gibi ve men nuammirhu nunekkisu fil halk, biz kime ömür verirsek onun yaratılışını gerisin geriye çeviririz diyor ya. Çünkü insan yaşlandığı zaman azaları, uzuvları efendim bir şekilde yaşlanıyor ve o yaşlanma ister istemez ölümle neticeleniyor ya.
Ama toplum için böyle değil ki, ama devlet için böyle değil ki. Orada kaideler var, orada kurallar var, orada bir süreklilik var. O kurallara, o kaidelere, o değerlere sahip çıkıldığı müddetçe elbette ve elbette o toplumda devam eder. Bakın işte Osmanlı'ya 6 asır devam etmiş. Bakın Roma'ya, bakın Bizans'a, bakın dünyanın sair medeniyetlerine, bunları görebilirsiniz. Şirketleri görebilirsiniz. Evet, bu faslı burada bitirelim. Netice itibariyle eğer biz, bizi biz yapan, beni ben yapan değerleri koruduğu müddetçe bu devam eder gider. Ama yok, o değerlerden tavizde bulunduğumuz, kaydığımız, saptığımız zaman da elbette ve elbette Allah ihsan etmiş olduğu nimetlerini o kevni kurallara bağlı olarak geri alacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz, değer verdiğiniz, yorum yazdığınız, eleştirdiğiniz ve teşekkürlerinizi ilettiğiniz için hepinize medyunu şükranım. Sağ olasınız, var olasınız.